Merhabalar. Yine video çekiyoruz sabahın köründe. Değil mi? Yeni uyandık. Gel buraya oturabilirsin. Gözükmüyorsun, gel.
Beni çiz, göster. Beni göster.
Görüyorlar, şuradasın, gördüm.
Bak saçım dağınıklar.
Evet.
Saçım dağınık. Ama yumuşak.
Çok yumuşak kıyafetleri. Gel, gözükmüyorsun galiba, biraz gözüküyorsun. Öncelik bir odamı tanıtayım size. Bura benim yatağım. Daha yeni dağınık. Zaten dağınıktı. Burada duvarlar.
Bir de benim odamı göster.
Burada masa, burada da çiçek var. Şurada da perde. Sen odanı göstermiyorum çünkü senin odanda video çekmiyorum. Yarın gösteririz. Gel bak. Ne çekelim?
Elsa.
Ya Elsa'yla kafayı mı bozdun? Ben Elsa hiç olmaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada beğenmezseniz doğru başlatıyorum.
Videoyu kapatmıyoruz.
Arkadaşlar benim odamı yarın gösteririz. Benim odamı da olmadı ya. Yarın gösteririz. Benim odam olmadı.
Şuraya oyuncu koltuğu gelecek şu görmüyorsunuz.
Değil mi abi?
Şuraya oyuncu masası gelecek. Oyuncu masası diyorum. Oyuncu koltuğu gelecek. Babam.
Abi benim da benim odam olmadı değil mi? Yarın gösteririz arkadaşlar.
Evet.
Olmadı. Da.
Dur bir dakika Perla.
Arkadaşlar.
Dur ben konuşma bir.
Arkadaşlar.
Konuş deyince sen böyle konuş. Böyle daha kötü ya.
Görünmüyor.
Evet.
Böyle mi görünmüyor?
Tamam o zaman şöyle yapayım.
Güzel mi?
Öyle görünüyor. İyisin görünüyor.
Benim de kara gözüküyor. Heh.
<laughs>
Şimdi oldu.
Ben ufaktan bakacağım. Arkadaşlar benim kabuğum da açık. Benim ayakkabım da açık. Şöyle ayakkabı. Onu bekliyoruz ama istemiyor. Benim Elfa'lı perim de açık. İstemiyor. Burada da açık. Kuaför gideceğiz. Saçımı kestireceğiz. Çok hoşlamış da. Dedi toka takacağız burada. Öreceğiz, tarayacağız. Dedi en son elbisemi giyeceğiz.
Ben geliyorum sana, sen konuş.
Dedi taçımı takacağız.
Şu kırmızı şu buna basma, tamam mı?
Çok iyi olacak.
Video biter. Buna basma.
Şimdi.
Ben bastırınca bas.
Değil mi? Çok iyi olacak. Benim odama iş yapılmadı. Şimdi yapacağım. Ama şimdi kahvaltı yapacağım. Beni bekleyin. Sonra kahvaltı yapacağım dedi. De şu oldu ya.
Bakın burada kardeşimin odası. Güzel mi? Bence güzel. Bak bak. Hep benim odamda video çekiyoruz ya. Klima açık içeride. Biz niye orada? Bu benim klima kapatmışlar. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar benim odam daha olmadı. Benim dolabımı mor yapacağız. Dile dolabımı da pembe yapacağız. Dolabımı süsleyeceğiz. Dördünüm koklayacağız. Benim dördünüm çok ay yapacağız. Başta benim dördünümü başta da yapacağız.
Dur. Dur. Arkadaşlar benim annemin telefonunda Brawl Stars'ta 36 tane var. Ama ben kupadan abim geçin gerçek söylüyorum ya.
Arkadaşlar bak ben neydi ya? Ne söylemiştim abi?
El salı bir şey söyle.
Benim dördünümü başta da yapacağız. Neden? O yüzden burada yapmak istiyorum. Çok şey olsun diye. Biliyor musunuz? Değil mi anne? Baba, abi.
Sen de anne babayla bittin ya.
Abi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Sen konuş.
Arkadaşlar bak. O dedim abimin odana. Orada benim aramı dedim. Bu şimdi abimin burada kabulün çok iyi olsun diye. Buraya da koltuk takacağız.
Sen getirmedin Parla, anne aldı bana. Ve baba aldı.
Buraya koltuk takacağız. Buraya da hiç olmaz abimin odası. Dedi olacak.
Hadi sen konuş, ben geliyorum.
Beş, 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 beş.
Arkadaşlar bir günkü videoda puzzle yapacağız. Puzzle.
Kaç?
Şöyle puzzle'ımız var. Şöyle. Şöyle.
Anne, abi bak, bu benim bak abi.
Yok ya, yapmayalım.
Bak bu bak bu benim, bu da babam, bu da sen, bu da abi sen.
Anne nerede?
Anne yok.
Ben yok. Puzzle yapmıyorum. Ben biraz dur. Parla hızlı yapmamız lazım çünkü bitmek üzere video kendi kendine bitiyor.
Ya.
Hadi. Hızlı bir şeyler düşün sen. Sen arkadaşlarla konuş.
Arkadaşlar ne düşüneyim? Dolamadım. Tamam, bunu yapıyorum, düşündüm.
Dur Parla.
Olsun.
Hızlı dur. Çünkü video bitmek üzere. Bakın arkadaşlar, en sevdiğim oyunlar bunlar. Dur.
Düşündüm abi. Düşündüm abi.
Ne yapacağız? Baksanıza.
Ben sevdim. Sevdim karakteri göstereyim mi abi?
Zaten.